Avrupa Uzay Ajansı, James Webb Uzay Teleskobu tarafından çekilen Messier 74 görüntülerini paylaştı. Galaksi, sarmal yapısıyla gözleri büyüledi. 25 Aralık 2021'de uzaya gönderilen ve geçtiğimiz haftalarda faaliyetlerine resmen başlayan James Webb Uzay Teleskobu, gönderdiği ilk derin uzay fotoğraflarıyla hepimizi mest etmeyi başarmıştı. James Webb Uzay Teleskobu, bugün yeni bir gözlemle karşımıza geldi. NASA'nın James Webb Teleskobu'ndan faydalanan Avrupa Uzay Ajansı, James Webb tarafından çekilen Messier 74 galaksisinin görüntüsünü paylaştı. NGC 628 ve Phantom Galaksisi olarak da anılan galaksi, tüm etkileyiciliğiyle görüntülendi. Sol, Hubble'ın gözünden, orta, Hubble ve Webb görüntülerinin birleşimi, sağ, Webb'in kızılötesi lensinden galaksi Phantom Galaksisi, dünyamızdan 32 milyon ışık yılı uzağımızda, Pisces takımyıldızı içinde yer almaktadır. Neredeyse